Abo çok yoruldum kız. Ay bu kız da ne yapıyor acaba? Odasından niye hiç ses çıkmıyor? Vay vay başıma gelen. Şu odanın haline bak. Odadan sanki tır geçmiş gibi. Allah ayağımın altında. Çekil be. Ay Esma neredesin kız? Ne yaptın bu odanın haline? Vay başıma gelen. Ben topluyorum onlar dağıtıyor. Ben topluyorum onlar dağıtıyor. Saçımı süpürge ettim. Şu halime bak, çok süpürge gibi, gibi oldum ya. Ay şimdi bu odayı kim toplayacak ya? Kedicik sen de kalksana ya. Orada miskin miskin yatıyorsun. Birazcık bana yardım et. Uyuma kız. Sen de beter oldun ya. Esma'dan bile betersin. Ne yapacağım? Şimdi sen görürsün Esma. Esma kız neredesin?
Aha, çok eğlenceli. La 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 la. Artık karar verdim ya, ben çadırda yaşayacağım çünkü odam çok dağıldı. <laughs> La la la. Annem mi geliyor?
Neredesin kız?
Eyvahlar olsun, annem buraya doğru geliyor. Saklan saklan. Saklan. Annem görmesin beni.
Esma. Şimdi yedim seni kız.
Aa, benim yemiş. Aa, ben tavuk muyum ya?
Neredesin kız?
Allah, beni arıyor.
Aman domatesleri de kuşlar dağıtmış ya. Vay başıma gelen. Esma neredesin kız?
Geliyor, annem geliyor.
Neredesin?
Arkadaşlar sessiz olalım.
Neredesin kız?
Yakalanacağım galiba, beni arıyor.
Burada mısın? Aç kapıyı.
<laughs> Annem gerçekten de çok şaşkın ya. Anam vallahi beni fark etti.
<laughs>
Ya anacığım.
Ne yapıyor kız burada?
E, anne baksana müzik çalışıyorum.
Ay ya bütün mahalleye rezil olduk zaten. Geç içeri. Odanın haline bak.
Anne ya odam çok dağıldı ya, toparlayamadım, ben de artık karar verdim. Bu çadırın içinde yaşayacağım.
Aynen, nasıl yaşayacağım be?
Yaşayacağım işte. Hem sen de bağırmamış olasın. Ben de güzel güzel burada müzik çalışırım.
Ya, bırak müziği falan. Geç içeri, geç geç. Hadi. Yemek yaptım, onu yiyeceğiz.
Yemek mi yaptın?
He.
Yo, benim karnım tok, ben çikolata istiyorum anne.
Ne çikolatası kız? Yedin ya. Ay akşam baban gelince sana söylemez miyim? Odayı çorba etmişsin.
Ya.
Çorba çorba.
Hadi odanı topa. Anne benim odamı toparlasana.
Köleniz mi var kız ya? Ben niye toparlıyorum? O senin odan.
Anne bak, ben Ağustos böceğiyim, tamam mı? Sen de karıncasın. <laughs>
Gel çabuk oraya. Bana yardım ediyorsun. Odanı topluyoruz yoksa anne terliğini yersin. Kalk kız.
Ay tamam. Tıstım vallahi. Annem yine çok sinirlenmiş arkadaşlar.
Aman. Gel kız buraya.
Allah. Yandık vallahi. Ne ne ne. Benim güzel annem niye bu kadar sinirlendi acaba? Ay ay tamam tamam anne, tamam tamam. Tamam kızma, hadi ya gidelim.
Geç odana.
Of. Tamam hadi.
Odanı toparlayacağız daha.
Anne bir şey söyleyeceğim ya. Sen demiyor muydun bu ev benim evim diye?
He, benim evim ne olacak?
O zaman bu oda da senin. O zaman odayı sen temizle. Ay tamam tamam şaka yaptım.
Senin odan ya. Sen istedin mi?
Tamam tamam. Ay, ay, ay.
Öyle uğraşma.
Ya tamam tamam şaka yaptım. Hadi gidelim ya. Uf, annem de her şeyi sinirleniyor. Bu kadın niye bu kadar asabi anlamış değilim.
Ne dedin sen?
Bir şey demedim. Benim güzel annem. La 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 la.
Hadi.
Aa, of ya kandıramadım annemi.
Hepsini sen temizliyorsun. Ben aşağıda evi süpüreceğim.
Anne süpürgeyi de buraya getir. Çabuk çabuk buraları süpürmemiz lazım. <laughs> Çok komik ya bu kadın. Uf, ya ben ne anlarım ki ya odamı toparlamaktan, ben sadece dağıtmayı biliyorum. Neyse şu gitarımı şöyle koyayım da annem kırmasın. Vallahi kırıverir yoksa. Tarçın gördün mü? Annem ne kadar da sinirlendi odayı dağıttık diye. Sen bana neden yardım etmiyorsun anlamadım. Bak çok güzel oldu. Bunu da şöyle koyarsak artık annem sinirlenmez. Allah! Anne ne yapıyorsun? Süpürmeye başladın mı?
Evet başladım. Getir kız terliğimi.
Bak. Al anne. Terlik de havalarda uçuşuyor.
Allah'ım.
Ha süpür süpür çok güzel. Tamam dur ben de şunları to- Annemin makinesi geçmedi ki. Ah. Güzel toplamış mıyım anne?
He, çok güzel toplamışsın. Aferin kızım.
Aa, annem beğendi.
Bir iş başardın ya.
<laughs> Kapattım işte, kapattım işte. Allah geliyor, vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Annem geliyor. Allah, annemden önce terliği geldi.
Terliğimi.
Ya niye bu terlik havalarda uçuşuyor anlamadım. Al tamam.
Getir yere koy.
Al anne. Tam tam kapatmayacağım.
Aa, bir daha öyle şey yapma. Çok ayıp. Anne yapılmaz.
Şaka yaptım ya. Anne sen de hiç şakadan anlamıyorsun ya. Allah Allah.
Bu sefer yakaladım.
<laughs> Allah Allah geliyor annem. Kaç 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 kaç.
Gel kız buraya.
Allah Allah. Terlik yine uçtu.
Getir kız terliğimi.
Tamam getiriyorum anne.
Allah Allah.
Hem atıyor terliği hem de getir diyor ya. Allah kafama top düştü. Aklıma çok güzel fikir geldi arkadaşlar. Anneme şaka yapacağız, tamam mı? Şimdi o yavaş yavaş gidelim. Odayı süpürsün. <laughs> Terliğin içine tıraş köpüğü sıkacağız. Annem çıldıracak. Dur şuradan bakalım.
Şu hale bak ya. Dalga geçiyor benimle. Kocaman kadınım. Küçücük bacak kadar kız.
Hmm.
Sanki köleyim ben bu evde ya.
Annem çok sinirlendi ama şimdi onu şakalayacağız arkadaşlar.
Ah ah, babası gelince soracağım ben onu.
İşte burada tıraş köpüğü var. <laughs> Terliğin içine tıraş köpüğü sıkalım.
Mis gibi odası var ya.
Arkadaşlar bakın bakın. Tıraş köpüğünü sıktım. Umarım anlamaz annem.
Çok güzel yapıyorlar.
Ay çok kötü oldu ya. Dur şöyle şöyle yapalım. Ay umarım anlamaz. Hadi gidelim.
Mahvedeceğim ben onu.
Anne. Al tamam al. Hadi al giy terliğini.
Tamam.
Canım anam benim, hadi giy. Bir daha seni üzmeyeceğim.
Canım almış. Bu ne kız? Aa, vay başıma gelen. Aa!
<laughs> Tıraş köpüğü sıktım. Tıraş köpüğü sıktım. Dur anne atma anne ya. Şaka yaptım sana ya.
Vay başıma gelen. Ben de bu kızı akıllandı zannediyordum. Babasının tıraş köpeğini terliğin içine sıkmış.
Bir şey olmaz anne ya, ne olacak ki?
Şu halime bak.
<laughs> Şaka yaptım işte sana anne. Ay evde biraz berbat oldu. Bence git de ayaklarını temizle.
Hmm, berbat oldu. Gideceğim. Sen de boş boş durma. Beni de sinirlendirme. Git o odanı süpür.
Tamam anne.
Bir işe yarar.
Şu sinire bak ya. Bacak kadar boyuyla bu sinir nereden geliyor anlamış değilim yani. Yok yok bir şey söylemedim anne. Ay hemen süpüreyim bari annem, yoksa bana çok kızacak. <laughs> Bence çok güzel şaka oldu değil mi arkadaşlar? Acaba anneme başka ne şaka yapsam ki ya? Uf, ne yapsam hiç aklıma gelmiyor. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Anneme başka nasıl şakalar yapayım? Mutlaka yorumlara yazın ya. Bana bir fikir versenize. Tek başıma kaldım burada. Terlikle mücadele ediyorum. Suyu da süpüreyim de bitsin. Eyvahlar olsun. Makineyi bozduk Tarçın. Ne yapacağız şimdi? Anne bize çok kızacak. Uf, neresi bozuldu?
<laughs>
Annem buradaymış ya. Anne sen mi kapattın?
Kızım elektrik faturası geldi kızım.
Tamam ya, geldiyse geldi, ben ne yapayım?
Hep, hep aynı yeri süpürüp süpürüp durma ya. Tabii bu elektrik faturanı ben ödüyorum. Baban hiç ödemiyor ki.
Aa babam ödemiyor mu?
Ödemiyor ödemiyor. Hadi çorba yaptım gel içeceğiz.
Tamam hadi gidelim de içelim bari.
Allah'ım yarabbim bir işi de doğru düzgün yapın be. Bir işi de bensiz yapın be.
Aa, sinire bak, düşüp bayılacak şimdi sinirden. Neyse anne, karnım zaten...
Ne? Ne var ne var? İsmimi mi ezberliyor kızım?
Kız anne dedim anne. Karnım da zaten zil çalıyordu. Ne yemek yaptın?
Müziği çalıyor. Çorba yaptım.
Çorba mı? Bana ne ya, ben çikolata falan istiyorum. Anam işte burada.
Ne çikolatası? Bırak kız onları. Bırak kız. Çorbayı içeceğiz.
Yemek isteriz. Yemek isteriz.
Kız yaptığımı patlama bir dur. Doldurun.
Ya hadi anne ya, dolduracağım bir kepçe çorba.
Bir kepçe mi? Aha. Anne olunca anlarsınız. Bir kepçeymiş.
Tarçın ya. Gördün mü annem çok sinirli. Dur kız kaşığımı yeme. Allah Allah gitsene buradan. Minnoş kedi. Bu benim kaşığım. Yemek isteriz.
Tamam getiriyorum.
Yemek isteriz. Hadi anne yemek isteriz. Hep döktü ya. <laughs> Anne yavaş çorbayı dökeceksin şimdi. Tamam anneciğim tamam ben içerim şimdi bunu tek başıma. Ana burada şiştim yazıyor.
<laughs> Gözün aydın, şiştim yazıyor orada.
Tamam. Uf ya ben çorba içmeyi sevmiyorum ki ya. Anne bana çikolata versene.
Ne çikolatası? İlk yemeğini ye, ondan sonra düşünürüz.
Ya anne ben hiç çorba sevmiyorum ki.
Ya anne, hiç de bir şey yok.
Anne bana cipsi verir misin?
Ne cipsi kız? <laughs> Çorbanı yiyeceğim.
Aa, annem sinirden gülüyor. Ana çok sinirlendi. Of ya. Anne.
Ne?
Bana dondurma verir misin?
Ne dondurması? Hepsini bitirsiniz. Bir tane bile dondurma yiyemedim ya. Al ekmek.
Of, ekmek mi? Ekmek yüzüyor burada. Neyse dur. Anne dur ya bir dakika. Bir dakika dur atma anne. Ah tadına bir bak.
Hı, bakayım bakayım.
Zehirlenmeyeyim.
<laughs> Hmm.
Nasıl olmuş?
Hmm, güzel güzel.
Dur annemi kandıracağım şimdi arkadaşlar. Bakın izleyin. Al anacığım.
Niye?
İç anneciğim iç. Sen çok yoruldun. Allah seni ne yapmasın emi kadın gibi. Her yerlere döktü ya. Ah bayıldı. Anne kendine gel. Anne kendine gel. Ay önüne de almış bir poşet ekmek. Ekmekten karnını doyurma. Anne çorba iç çorba. Dur bunu da vereyim. Eğer bu çorba biterse arkadaşlar ben de çikolatayı falan yiyebilirim. Al anneciğim çorba.
Hmm.
Oh afiyet şifası.
Oldu mu oldu mu?
Dur bir daha bak anne tadına bir daha bak. Al bakalım bir çorba daha.
Allah'ım yarabbim. Son ama.
Al anneciğim. Ah, haydi bakalım uçak geliyor. Aç anacığım ağzını. Ah, çorba da bitti. <laughs> Annem hepsini bitirdi.
Beni de mi kandırdın kız?
Anneciğim çorbanın hepsini sen bitirdiğine göre artık ben de şuradan kendime abur cubur alabilirim.
Gel kız buraya.
Yaşasın arkadaşlar. Annem çorbayı bitirdi. Ben de güzel güzel çikolatamı yiyeceğim.
Anne sen ye.
Allah anne terliği geliyor yine. Kaçın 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 kaçın. <laughs> Çikolata yiyeceğim.
Vay, bir kase çorbayı bana içirdi ya. Uyanık kız seni. Esma.